Merhaba arkadaşlar, Antalya çalışma sorularından devam ediyoruz. 41. soru. KLM şehirlerinin dünya haritasındaki konumları şekilde gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar şura ekvator ise o zaman kuzey yarımküre burası, güney yarımküre de burasıdır. Şimdi 21 Haziran tarihinde demiş. 21 Haziran tarihinde kuzey yarımkürede hangi mevsim yaşanıyordu? Yaz mevsimi. Güney yarımkürede kış mevsimi yaşanıyordu. K şehrindeki gündüz süresi diyor, M şehrindeki gündüz süresinden daha uzundur diyor. Tam tersi olması lazım. M'de yaz yaşanıyorsa o zaman gündüz süresi K'ya göre M'de daha fazladır. O yüzden bu yanlış oldu. 23 Eylül tarihinde 3 şehirde de gece gündüz süresi eşittir. Evet arkadaşlar, ekinoks tarihiydi. 12 saat gece 12 saat gündüz yaşanıyordu. Doğru. 21 Aralık tarihinde bu sefer de bakıyoruz 21 Aralık'ta. 21 Aralık'ta ne oluyordu? Kuzey yarımkürede kış yaşanıyordu. Güney yarımkürede yaz yaşanıyordu. Öğlen saatindeki özdeş iki kalemin gölgesi diyor. K şehrinden M şehrine doğru daha küçüktür demiş. Şimdi K'da nedir arkadaşlar? Yaz mevsimi yaşandığı için gölge boyu daha küçüktür. Doğru. M'ye doğru gidildikçe gölge boyu uzayacaktır. O yüzden bu ifadem de doğru. 2 ve 3'ten C seçeneğine ulaşıyorum. 42. soruya bakalım. Dünyanın güneşe göre konumu ve 3 ülke ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir diyor. Bu bilgiler ışığında bakalım, Türkiye ve Danimarka kuzey yarımkürede bulunurken Arjantin güney yarımkürede. Şimdi Arjantin'in güney yarımkürede bulunduğunu yazalım. Şöyle A diye gösteriyorum. Arjantin güney yarımkürede. Türkiye ekvatora Danimarka'dan daha yakındır. Arkadaşlar Türkiye zaten yengeç dönencesi üzerinde yer alıyordu. Türkiye diye gösteriyorum. Danimarka o zaman Türkiye ekvatora Danimarka'dan daha yakınsa o zaman Danimarka daha kuzeyde kalır. O zaman Danimarka'yı da şöyle gösteriyorum. O zaman bu bilgiler ışığında baktığımda demiş ki bana buna göre dünya verilen konumdayken bu üç ülkede ölçülen hava sıcaklıkları ile ilgili çizilen aşağıdaki grafiklerden en uygun olanı hangisidir demiş. Arkadaşlar bu konuma baktığımızda bu 21 Haziran'a ait bir grafiktir. Dolayısıyla kuzey yarımkürede yaz yaşanır, güney yarımkürede kış yaşanır. O zaman sıcaklıklarını gösterdiyse bana şöyle grafiklere de bakalım. Ne demiştik? En fazla sıcaklık o zaman yengeç dönencesi üzerinde yer alır. Yani Türkiye'de olacaktır. Güneş ışınları ne yapar? 21 Haziran'da yengeç dönencesine dik açıyla gelir. O zaman en fazla sıcaklığın yer aldığı Türkiye olur. Türkiye'den sonra kuzey yarımküre yaz mevsimini yaşadığı için Danimarka olur. Dike yakın açılarla aldığı için.
En sıcaklığı düşük olan da Arjantin olur. Arjantin'de güney yarımkürede yer aldığı için güneş ışınlarını eğik açıyla aldığından dolayı kış mevsimi yaşanır. Dolayısıyla en büyük sıcaklık Türkiye, sonra Danimarka, sonra Arjantin olan D seçeneğinde verilmiş. Cevabımız D olacak. 43. soruya bakalım. Demiş ki farklı PRST bölgelerine ait aynı zaman dilimindeki basınç değerleri grafikte verilmiştir diyor. Bu bölgeler arasında oluşabilecek rüzgarın yönleri ile ilgili bazı öğrencilerin yorumları aşağıdaki gibidir. Buna göre rüzgarın yönü ile hangi öğrencilerin yorumları doğrudur demiş. Şimdi bakalım arkadaşlar, bura ne? Bize basıncı gösterir. Biz ne biliyoruz? Basınç farkından dolayı rüzgar oluşuyordu. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru gözlemlenen yatay hava hareketiydi rüzgar. Şimdi Kadir'in dediğine bakalım. R'den S'ye doğru. Yüksekten alçağa mı? R nerede? Burada. Düşükten R düşükten yükseğe doğru. Yani alçak basınçtan yüksek basınca doğru gitmiş. Yanlış oldu. Ve Fatih'in dediğine bakalım. P'den T'ye. P yüksek, T ne? Düşük. Evet, doğru kabul ederim. Yüksek basınçtan alçak basınca doğrudur. Batuhan S'den T'ye. S yüksek basınç, T alçak basınç doğru. Yaprağın dediği R. R burada daha alçak durumda P'ye göre. O zaman ne oldu? Alçaktan yükseğe oldu. Bunu da kabul edemiyorum. Yani Fatih ve Batuhan'dan C seçeneğine ulaşmış oluyorum. 44. soruya bakalım. Bir öğrenci bezelyelerde bir karakter ile ilgili yapmış olduğu çaprazlama sonrası aşağıdaki tabloyu hazırlıyor demiş. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi uçta ve yanda olanla çaprazlama gerçekleşmiş. Uçta olan çekinikti. Saf durumda burada. Yanda olan da burada melez olarak çaprazlama yapmış. Bunun sonucunda da oluşabilecek genotiplerini ve fenotiplerini vermiş. Şimdi bakalım, bir de yıldız kısmında fenotip oranı göstermiştir. Neydi fenotip? Dış görünüştü. %50'si uçtaymış, %50'si yanda dış görünüş. Evet, doğru. Kare sembolüne baktığımızda hem melez hem saf genotipe ait bireylerin oluşabileceği gösterilmiş. Bunlar genotiplerdi. Melez bunlardı, saf bunlardı. Melez ve saf genotipe ait bilgiler verilmiş. Doğru. Yuvarlak sembolü diyor. Çaprazlanan tohumların genotipini göstermiştir. Evet, şu ikisinin genotipi göstermiş. Bu da doğru. Cevabımız D olacak. 45. soruya bakalım. Demiş ki bize bazı öğrencilerin kalıtsal yapılarla ilgili vermiş oldukları bilgiler aşağıdaki gibidir. Buna göre öğrencilerin bilgi vermiş oldukları yapılar hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir diyor. Şimdi bakalım, nükleotit, gen ve DNA olması lazım. Bunları eşleştirelim. Yönetici molekülün görev birimi. Görev birimi neydi DNA'nın? Yönetici molekül derken DNA'yı söylüyor. DNA'nın görev birimi gendir.
Kalıtsal özelliklerin belirlenmesini sağlar. Esma'nın cevabının gen olması lazım. Solunum, üreme ve boşaltım gibi canlılık olayları kontrol eden yönetici molekül kimdi? DNA'ydı. İlker'in cevabının DNA olması lazım. Yapısında şeker, fosfat ve organik baz bulunan ve organik baza göre isimlendirilen temel birim nedir arkadaşlar? Bu da nükleotit olacak. O zaman doğru eşleştirme hangisinde var? Esma'ya gen gelecek. İlker'e DNA ve nükleotide de Ceren geldiği zaman cevabımız Bursa olacak. 46. soruya bakalım. Öğretmen bezelye bitkisinin boy uzunluğu ile ilgili görülebilecek genotipleri tahtaya yazıyor. Öğretmenin tahtaya yazdığı genotipleri hangi ikisi arasında yapılacak çaprazlama sonucu bireylerin fenotip çeşitliliğinin daha fazla olması beklenir diyor. Şimdi arkadaşlar buradaki çaprazlamaları yapalım. En fazla çeşit hangisinde var ona bakalım. Fenotip bakımından. Nedir burada? Büyük A büyük A gelir. Büyük A büyük A gelir. Sonra büyük A küçük A büyük A küçük A. O zaman bunun fenotipi nasıldır? Örneğin boy uzunsa uzun kısaya baskındı. Burada hepsi uzun geldi. Bir çeşit var. C'ye bakalım. Hepsine gelir. %100 büyük A'dır. Yani %100 uzundur. Burada da bir çeşit oluştu. B'ye bakalım. Büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A ve küçük A küçük A oluştu. Hem uzun var hem kısa var. Çeşitlilik arttı. D'ye de bakalım. Cevap B gibi gözüküyor ama büyük A küçük A, büyük A küçük A hepsi melez geldi. O zaman burada da nedir? Hepsi uzun boy. A'da, C'de ve D'de hepsi uzun boydu. Tek fenotip vardı. B'ye baktım, iki fenotip karşıma çıktı. Uzun ve kısa. O zaman çeşitlilik daha fazla Bursa'da. 47. soruya bakalım. Aşağıda bazı kavramların tanımları verilmiştir diyor. Buna göre aşağıdaki örneklerden hangisi tanımları verilen kavramlara ait değildir demiş. Canlıların bulundukları ortama uyum sağlayarak üreme ve yaşama şansını artıran kalıtsal özelliklere denir demiş. Nedir arkadaşlar? Bu adaptasyon olacaktır. Canlının çevresel etmenlerden dolayı genlerinde meydana gelen ve gerçekleşen hücreye göre kalıtsal olabilen değişim neydi? Arkadaşlar kalıtsaldan bahsetmiş, mutasyon kalıtsaldı. Genlerde meydana gelen değişimse yine mutasyona aitti. Çevresel etmenlerde mesela radyasyondur, X ışınları gibi çevresel etmenlere maruz kalarak da mutasyon oluşabiliyordu. O zaman bu açıklama mutasyona aittir. Şimdi bunun dışında bir örnek bulacağız adaptasyon ve mutasyon dışında. A'ya bakalım. İstiridyelerin bulunduğu yere göre kabuk şeklinin değişmesi ne yapıyor? Çevresel faktörlerden etkileniyor ama bu çevresel faktörlerin modifikasyon üzerindeki etkisi. O zaman bu modifikasyon olacak. Cevabımız A gibi gözüküyor ama diğer seçeneklere de bakalım.
Çölde yaşayan kaktüslerin yapraklarının diken şeklinde olması nedir bu? Adaptasyon, bu var. Down sendromlu bir çocuğun dünyaya gelmesi, bu mutasyon, evet yukarıdaki tanımda var. Kutup ayılarının vücutlarında kalın yağ tabakası olması, bu da adaptasyondur. Bu da yukarıda yazılı. O zaman A modifikasyona ait bir örnekmiş. Buradaki açıklamalarda modifikasyon yazılı değil. O yüzden cevap A oldu. 48. soruya bakalım. Hipotez verilmiş. Farklı canlı türleri benzer çevre koşullarında benzer adaptasyonlar gösterir demiş. Bu hipotezi desteklemek için verilen örneklerden hangileri kullanılabilir demiş. Arkadaşlar ne yapmak istiyoruz? Farklı canlı türleri olacak, benzer adaptasyon gerçekleştirecek. Şimdi bakalım bir de toprağı kazmak zorunda olan bazı hayvanların ön ayaklarının toprağı kazmayı kolaylaştırıcı şekilde olması. Bu arkadaşlar bir canlıda değil birçok canlıda var. Farklı canlı türlerinde o zaman toprağı kazmak gibi zorunda oldukları için mesela ön ayakları daha kolaylaştırıcı şekildedir. O yüzden bu doğru. Farklı canlı türlerinde görülebiliyor. Su kaplumbağaları üyelerinin palet şeklindeysen kara kaplumbağalarının beş parmaklı olması. Burada bir kere zaten tür aynı ve adaptasyonlar farklı. Bu tam tersi etki göstermiş. Bu olamaz. 3'e bakalım. Bataklık ortamında yaşayan kurbağa, ördek gibi canlıların, evet türler farklı. Biri kurbağa, biri ördek. Bu ayaklarının perdeli olması. Evet, benzer adaptasyon. Tür farklı, benzer adaptasyon gerçekleştirdi. Bu da oldu. Cevabımız 1 ve 3'ten Bursa seçeneğine ulaşmış olduk. 49. soruya bakalım. Aşağıda birinci şekilde kodlama alanı ve üzerinde 1, 2, 3, 4 ile gösterilen kısımlar bulunmaktadır. İkinci şekilde ise verilen tabloda mutasyon, modifikasyon, adaptasyon ve varyasyon kavramlarına ait örnekler kodlama alanındaki numaralara karşılık yazılmıştır diyor. Ok yönünde 3 adım ilerle ve sağa dön bir adım ilerle komutu ile başlanıp başlangıç noktasından başlayarak gelinen noktadaki örnek aşağıdaki hangi kavrama aittir diyor. Şimdi arkadaşlar buradan başlayacakmışız ve şu komutu tekrar edecekmişiz. O zaman komut bize neyi söylüyor? Buradan başlıyoruz. 3 adım ilerle. Önce 3 adım ilerliyorum. Şu 1, 2, 3. 3 adım ilerledim. Sonra ne yap diyor? Ardından sağa dön bir adım ilerle. Sağa döndüm, bir adım ilerledim. Buradan devam ettiğimde karşıma 2 numara çıktı. 2 numara bana ne diyordu? Sirke sineğinin 16 derece sıcaklıkta düz kanatlı, 20 derece sıcaklıkta kıvrık kanatlı olması bu neyin örneğiydi? Modifikasyonun örneğiydi. O zaman cevabım modifikasyon oldu.
50. soruya bakalım. Aylin masa üzerinde spor yaparken oluşan farklı durumlar aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre çıkarımlarından hangisi yanlıştır demiş. A'ya bakalım. Masanın yere yaptığı basınç tüm durumlarda eşittir. Şimdi arkadaşlar biz ne biliyoruz? Katı basıncı burada F bölü S'ydi. Yani bu F dediğim şey G'de olabiliyordu. Ağırlıkta, ağırlık ve yüzey alanına bağlıydı. Şimdi burada ne yaptı? Masanın yüzey alanı değişmedi. Bakın kapladığı alan aynı. Yüzey alanı sabit. Ağırlık da burada aynı kişi. Farklı pozisyonlarda durmuş olabilir. Sonuçta diyelim bunun ağırlığı 50 Newtonsa burada da 50 Newton, burada da 50 Newton. O yüzden ne yaptı? Ağırlık da değişmedi. Dolayısıyla ne yapacak? Basınç da değişmeyecek. Basınç tüm durumda da eşittir. Doğru. Aylin masaya en fazla uyguladığı. Bu sefer ne diyor arkadaşlar? Kişinin yani Aylin'in masaya uyguladığı. O zaman Aylin'in ağırlığı ve yüzey alanına bakacağım. Ne yapmış? İkinci durumda en fazla uygular diyor basıncı. Yüzey alanı azalmış ikinci durumda. Hepsine baktığımızda bakın en az yüzey alanı 2'de. O zaman en az yüzey alanına sahipse basıncı en fazladır. 2'de daha fazladır. Doğru. Masanın yere uyguladığı basınç. Masanın yere uyguladığı basınç hepsinde aynı. Çünkü masanın yüzey alanı aynı, ağırlıklar eşit. Dolayısıyla üçüncü de demiş yanlış oldu. Zaten A'da açıklamıştım. Aylin birinci durumda masanın üzerinden inerse. Nerede? Birincide. Masanın üzerinden indi, ağırlık kalktı. O zaman neydi? P eşittir F bölü S'den ağırlık ne oldu? Azaldı. Ağırlık azalırsa basınç azalır. Dolayısıyla ne olacaktır? Bu da doğru olacak. Cevabımız yanlış olan C'dir. 51. soruya bakalım. Karayollarında yük taşıyan araçların uyması gereken bazı kriterler vardır. Bu kriterler hem güvenli taşıma hem de yolların bozulmasını engellemek amacıyla belirlenir demiş. Aşağıdaki bu kriterlerden bazıları verilmiştir. Buna göre bu kriterlerden hangileri aracın yola uygulamış olduğu basıncı direkt olarak etkiler demiş. Şimdi arkadaşlar burada katı basıncından bahsetmiş. P eşittir F bölü S durumunu dikkate alacağız. Güvenli taşıma ve yolların bozulmasını engellemek için. Şimdi hangisi uygulanabilir? Bire bakalım. Aracın lastik sayısı. Lastik sayısı ne yapar arkadaşlar? Lastik sayısını arttırdığımda basınç azalacaktır. O zaman yolların bozulmasını engellemiş olacaktır. Doğru. Aracın lastiğinin genişliği yine genişlediği için yüzey alanı artar, basınç azalır. Yine bu da yolların bozulmasını engelleyecektir. Aracın uzunluğu ve aracın genişliği etkilemez. Ağırlık deseydi ağırlığı kabul ederdim. Ağırlığın azalırsa basınç azalacaktı. Bunu kabul edebilirdim. Ama araç uzunluğuydu, aracın genişliğiydi. Bu durum etken değil. Etken nedir? Ağırlık ve yüzey alanıdır. O yüzden cevabımız A olur.
52. soruya bakalım. Dikdörtgen alanı kısa ve uzun kenarlarının çarpımıyla bulunur demiş. Aşağıda dikdörtgenler prizması şeklindeki kutu S1 yüzeyi üzerinde duruyor demiş. Kutu sırasıyla S2 ve S3 yüzeyleri üzerinde dik durduğunda yüzeye yaptığı basınç ve ağırlık S1 konumundakine göre nasıl değişir demiş. Arkadaşlar burada baktığımızda şurada bize yüzey alanları bulmamız istenmiş. Değer vererek gidelim. Burada A'nın daha büyük olduğu, sonra B, sonra C olarak bir sıralama verilmiş. Değer verelim. Bu sorular en kolay bu şekilde çözebiliriz. Buna 3 diyelim, buna 2 diyelim, buna 1 diyelim. O zaman bura ne yaptı? 3 çarpı 2'den 6 yaptı S1'in yüzey alanı. S2 B çarpı C'den 2 yaptı. S3 A çarpı C'den ne yaptı burada? 3 yapmış oldu. O zaman yüzey alanlarını bu şekilde bulduk. Arkadaşlar bu duruma baktığımızda burada cevap anahtarında A gözüküyor. Şimdi A'dan gidecek olursak şöyle bakalım olaya. Büyük ihtimalle burada şunu düşünmüş. S1'den S2'ye geçerse basınç ne olur ve S2'den sonraki S3 durumu diye düşündüğümüzde o zaman A cevabına ulaşıyoruz. Şimdi neden A, onu açıklayalım. Biz ne biliyoruz? Katı basıncı P eşittir F bölü S'ye bağlı olduğunu biliyoruz. Yani ağırlığa ve yüzey alanına bağlı. Şimdi burada bir kere ağırlık değişmez. Her iki durumda da değişmeyecek. S2 yüzeyine de konsa, S3 yüzeyine de konsa ağırlık değişmez. Neden değişmez? Çünkü başka bir madde eklenmemiş üstüne. Başka bir ağırlık konmamış. O yüzden bir kere ağırlık değişmeyecek. Şimdi birinci durumda ne yaptı? Basınç artar demiş. Neden basınç artıyor? İlk durumda yüzey alanı A mıydı? A'dayken basınç neydi? Daha fazlaydı. Dolayısıyla neydi? Yüzey alanı S1 durumundaydı. Dolayısıyla arkadaşlar S1 durumunda yüzey alanı 6 idi. O zaman 6'dan S2'ye geçti, 2'ye geçti. Ne yaptı? Yüzey alan azaldı. Yüzey alan azalırsa basınç artış gösteriyordu. Basınç arttı. Bakın bu yüzden bu cevaba ulaşıyoruz. Şimdi de dediğim gibi arkadaşlar bunu S1'den S3'e düşündüğümüzde cevap çıkmıyor. Önce S1'den S2'ye getirildi. Sonra S2'den S3'e getirilirse ne olur? Şimdi S2'de neydi basınç? 2 durumundaydı değil mi? Yüzey alanı 2 idi. Dolayısıyla basınç artmış durumdaydı. Şimdi 2'den 3'e getirilirse yüzey alanı 3 oldu, ne oldu? 3 olduğu zaman yüzey alanı arttı, basınç azaldı. O yüzden basınç azalır da bu şekilde cevaplamış olduk. Cevabımız A oldu.